This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice.
Yeniden merhabalar. 18 mayıs Salı bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Türkiye Kupası finalimiz var. Yine 1. Lig yükselme maçında Altınordu Samsun'u yorumlayacağız. Premier Lig'den de iki maçı ele alarak bültendeki maçları elimizden geldiği kadar mantıklı tercihler oluşturmaya çalışacağız. Tabii ki de söyleyeceğim önemli birkaç şey var. Bu kısımda dikkatli bir şekilde dinlerseniz sevinirim arkadaşlar. Hepinizin bildiği gibi mantıklı, ideal analizlerle, yorumlarla, tercihlerle kuponlar oluşturuyoruz. Akabinde kazanıyoruz, kaybediyoruz. İlla ki bu oyun içerisinde kaybetmek var. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Ama öyle bir hale aldık ki bizden beklentiler işte full gelsin, 15'te 15 gelsin, 14'te 14 gelsin gibi şeyler oluşmaya başladı. Yani bunun açıklamasını şu şekilde yapayım. Biliyorsunuz videoda 5-6 maç yorumluyoruz. İşte katıl grubunda anket tercihleri çıkartıyoruz. 3 tane tercih veriyoruz. Yine Telegram'da birkaç maç ele alıyoruz. Yani toplasanız günde 11-12 tane farklı seçenekle maç yorumlamış oluyoruz. Bunlardan illaki yatan da olacak, tutan da olacak. Önemli bir başarı istatistiğimiz var. Belki vurduğunuzda %90 civarıdır. Ama mutlaka da herkesin beklentilerine cevap verecek halimiz de yok. Çünkü videolarımızı izleyen, kanalımızı takip eden ya da katıl grubumuzda bulunan toplamda hepsi herkese binlerce kişinin hepsinin kazanmasına ya da hepsinin istediğine cevap verebilmemiz gibi maalesef bir seçeneğimiz olmadığından dolayı bu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bakın ben şeffaf bir şekilde ne yapıyorsak, ne oluşturuyorsak, ne tercihler yaptıysak ve sonucu neyse size her bültenin başında bir önceki bülteni anlatmaya elimden geldiği kadar çalışıyorum ve net bir şekilde hepsini söylüyorum. Bu kanalda ne video silinmiştir, ne YouTube topluluk kısmında paylaşılan bir şey silinmiştir, ne de Telegram grubunda herhangi bir gönderi silinmiştir. Yani bugün bu gruplara katılan biri her şeyi net bir şekilde görebilir, bizim hakkımızdaki fikirleri oluşturabilir. Ben bu tarz şeylerden yanayım arkadaşlar. Netlikten yanayım. Bakın yine şöyle baktığımızda en son bültende biz ne dedik? Schalke Frankfurt maçında maç sonu 2 1.15'ten hiç gerek yok risk atmaya taraf bahisine. İlk yarı 2 1.45'ten ele alınabilir dedik. Baktık gördük ilk yarı 2 bitmedi. Ben Telegram canlı grubumuzda bu maçın alınabilir. Çünkü pozisyonluydu maç. Golleri çağrıştırıyordu. İdealinden 3.5 üst olabilir. 1.40 gibi oranı ya deplasman 2.5 üstüne de 1.70 gibi oran vardı. Risk atılabilir dedim. Geldi mi? Geldi. Gelmeye de bilirdi. Yine Karagümrük Denizli maçını yorumlamıştık. Maç sonu 1 ya da 2.5 üst dedik. Verdiğimiz sıralardaki oranları 1.35 1.40'daydı bu iki oranında. Geldi mi geldi. Trabzon Gençler'e 2.5 üst dedik. Kayseri Fener'e 2.5 üst dedik. Göztepe Beşiktaş'a maç sonu 2 dedik. Galatasaray Malatya ilk yarı 1 ya da ilk yarı 1.5 istiyor yorumladık. Totale bakarsanız Schalke Frankfurt'ta yine Telegram'dan telafi ettiğimizi düşünürseniz 6'da 5 gibi bir isabetle gittik. Tabii ki de kupon alternatifi ya da kupon tercihi olarak Galatasaray maçının ilk yarı 1'de ele alınabilir bir tercih olarak sunduk. Ama maalesef İşte yani 15 şut çekmiş Galatasaray gelmemiş. İşte Malatya bir kere kale yüklenmiş gelmiş. Bunu yapabilecek bir şey yok. Ben her zaman diyorum sizlere, ben şu şekilde bir yorumcu değilim. İşte Japonya'dan, Endonezya'dan, oradan buradan bir maç ver. Bu 0 olur, bu 1 olur, bu 2 olur değil. Ben sizlere vermiş olduğum tüm tahminlerin ya da tüm oranların temelini bir analize dayandırıyorum. Yani şundan dolayı böyle olur, bundan dolayı böyle olur.
Bakın şöyle bakacak olursak yine cumartesi günden mesela anket tercihleri çıkartıyorum. Ben bunları söylemiyorum bile. Videolarda dillendirmiyorum bile ama 3'te 3 yaptık. 1.50 1.60 gibi oran vardı 3 maçı çarpsanız. Yani hani çoğu kişi bu oranlar <laughs> geldiğinde zil takıp oynuyorlar yani ama biz burada muhabbetini bile yapmıyoruz. Yani ben bugüne kadar anket tercihlerinde şu maça bunu dedik, bu maça bunu dedik gibi tek tek maçları videolarda söylemedim sizlere. Gelen görüyordur oradaki çalışmalarımızı arkadaşlarımız. Fakat tabii ki de hani az önce dedim ya, hani mesela Milan Cagliari pazar günü arkadaşlara tavsiye ettiğim bir maçtı. Milan alabilir ya da ev 1.5 üst olabilir diye. Temeli neye dayandırdım? Milan'ın son maçı Atalanta ile olacak ve Şampiyonlar Ligi potasından düşmemek adına evinde oynayacağı son maç olan ve iddiası olan Cagliari karşısında galip gelebilir. En azından Atalanta karşısında rahat çıkar diye. Kazandılar mı? Kazanamadılar. Artık ben analizimi yapmışım. Geri kalan 3 yer 5 atar. Bunu bilemem arkadaşlar. <laughs> Bunu kimse bilemez. O yüzden banko garanti %100 tercih alacak arkadaşlar lütfen sosyal medyalarda dolanan o paraları bir tarafa koyan ya da biz kesin kazandırıyoruz, zengin ediyoruz diyen kişilerden kupon alsınlar. Çünkü onların %100 olduğundan dolayı kaybetme ihtimali yok. Bizim grubumuzdakilere ben nacizane izlediğim maçlar doğrultusunda analizlerimi, tahminlerimi yapmaya çalışıyorum. Tutma garantisi vermiyorum. Sadece bir fikirdir diyorum. %90 civarı belki daha fazla başarı istatistiğimiz var. Bunu da yabana atmıyorum. Bazen çok fazla mütevazı olmak da gerekmiyor ama ben yine işte çok milleti gaza getirip işte 5000 basın 10.000 basın demediğimden dolayı, çok abone kasmaya ihtiyaç duymadığımdan dolayı arkadaşlar sadece sizlere fikirlerimi anlatmaya çalışıyorum. Bu bilinçli olan kişilerin aramıza gelmesini istiyorum. Birkaç troll tabii ki de çıkacak. Cumartesi pazar canımı sıkan birkaç kişi oldu ama özellikle hakaret bazında zaten resmi işlemlere başladık bu kişilerle alakalı, bunları söyleyeyim. Evet, yine aynı şekilde pazar günü mesela biz Telegram'dan ama onları da söyleyeyim. Hepsini söyleyeyim yani. Hani mesela Lille'in galibiyetini düşünüyordum. Oldu mu? Olmadı, arkadaşlara söyledim. Bunun yanında Monaco galibiyet dedik. Geldi. Telegram grubumuzda Hekimoğlu Erzincan maçı vardı. Benim yine de yakından takip ettiğim TFF 2. Lig Uşak Spor'un da grubunda olduğundan dolayı bu iki takım biliyorum. Yani Erzincan'ın kadrosu kesinlikle Hekimoğlu'ndan daha iyi değil. Arkadaşlar Erzincan'ın ilk maçı 2-0 kazanmış olmasına rağmen Hekimoğlu kendi sahasında kazanma ihtimali yüksek dedik. 1 ve 1.5 üstünü tavsiye ettik. Birini idealinden alabilirsiniz dedik. 1.50 ve 1.80 gibi oran vardı. Çok güzeldi. Bu şekilde değerlendirmelerini söyledik. Bak kötü gün dedik. Kötü günümüz nasıl geçti? Bromwich Liverpool maçını istiyorsanız 2 alabilirsiniz dedik devre arasında 1.25 gibi oranda ama 3.5 üstü risk atılabilir dedik. Oranı yükseltmek adına 1.40. 2 geldi. 3.5 üst gelmedi. Parma Sassuolo Dep 1.5 üst dedik. 1.45 geldi. Barcelona Celta maçının ilk yarı 1-1 bittikten sonra Barcelona'nın alabileceği risklerden dolayı atar ya da yer dedik. 3.5 üst ideal dedik ama bir gol çıktı. Everton Sheffield United maçının ilk yarı 0.5 üstü olabilir dedik. Geldi. Yani bunun gibi yani gelen de olacak, gelmeyen de olacak arkadaşlar. Yani her zaman söylerim. Hiç bana böyle maçlar geldiğinde, kuponlar geldiğinde kral, mıral hiç bu söylemlere hiç gerek yok. Çünkü ben bu tarz şeyleri istemiyorum yani. Emeğine sağlık demeniz, bol şanslar demeniz, saygıyı sevgiyi birbirimize yitirmemiz yeterli. Ha kaybedince aramızdan ayrılacaklar varsa şimdiden ayrılsınlar. Çünkü ben diyorum bugün olmasa yarın kaybedeceğiz. Yarın olmasa sonraki gün kaybedeceğiz. Sonraki gün olmasa bir sonraki gün kaybedeceğiz. İlla ki olacak yani. Bunun sonu yok ki. Ya bunun sonu yok.
Bunları ben defalarca anlatmaktan maalesef yoruluyorum bazen ama bir kez daha üstünü basa basa söylemeden de geçmek istemedim. Bu yüzden arkadaşlar bu kısma kadar dinleyenlere de fazlasıyla teşekkür etmek istiyorum. Yeni gelen abonelerimize ve katıl grubumuza gelen birçok destekçimize de aynı zamanda teşekkürlerimi iletiyorum. Yine görmüş olduğum maçlar olursa onlara her bültende yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, maçlarımıza bakalım artık, hızlı hızlı geçeceğiz, hızlı hızlı değineceğiz. Şöyle Altınordu Samsunspor maçını yorumlamak istedim. Tabii ki arkadaşlar bu maç öncesinde birçok kez her yerde hemen hemen görmüşsünüzdür. Altınordu Başkanı'nın bir Süper Lig'e yükselmek istemiyoruz falan fıstık gibi sözlerin. Tabii ki de bu demek değildir ki Samsunspor karşısında oynamayacaklar, maçı verecekler falan. Böyle bir şey olmayacak. Yani ellerinden gelen mücadeleyi tabii ki de onlar sergileyecekler. Ama burada Süper Lig'i çok fazla isteyen ve ucundan dönen bir Samsunspor var ki belki yükselme aşamasında en büyük favori olarak gözüküyor şu anda. Ben buradan avantajlı bir skor alabileceklerini düşünüyorum Altınordu karşısında. Hem kadro kalitesi hem oynanan futbol açıkçası bu tercihe yönlendiriyor bizi. Tabii ki de rövanş maçı olmasından dolayı belki iki takım da çok fazla risk alarak oynamayacak ama en azından Samsun yenilmez tercih 1.25 gibi oran vermiş. 1.24 gibi, bunu ilk defa görüyorum. Böyle 1.24 açmazlardı ama 1.24 gibi oran vermiş. En idealinden budur. Dileyenler, risk atmak isteyenler de belki bir Samsun galibiyette denenebilir. İlk maçtan dişi çözebilir gibi geliyor sanki bana. En azından avantajlı bir skor alacakmış gibi duruyor Samsunspor. Görüp bakacağız. Bu maçla ilgili tercihim bu yönde olacak. Evet, Premier Lig saat 20'de Manchester United Fulham maçı var. Tabii ki de Manchester United'ın son dönem dalgalanan bir performansı var ama özellikle görmüş olduğumuz defansında birçok bir konsantre bozukluğu mu demek, dağınıklık mı, bozukluk mu? Yani hani hem Leicester maçında gördük hem Liverpool maçında gördük. Aslında Aston Villa maçında da görmüştük bunu. Çok fazla pozisyon verdiler rakiplerine. Yani belli bir konsantre güçlüğü çektiklerini söyleyebiliriz. Tabii ki lig ikinciliği de hemen hemen garanti durumda bulunuyor onların da. Bu maçta işte mağlup olmaları durumunda Leicester'da galip gelse son hafta yine lig ikincisi şeklinde götürecekler. O yüzden rahat bir şekilde çıkıyorlar. Fulham'da zaten küme düşmüştü. Yani ben şöyle düşünüyorum. Tabi burada Manchester favoristleri alır falan demeyeceğim. En azından şöyle biraz daha oranı yükseltebilmek adına zevkli bir mücadele bekliyorum. Belki de Fulham'ın sürpriz yaparak gol bulabileceği maç da olabilir. Hani az önce de söyledim ya, küme düşen takımlar iddiasız takımların bile ligleri bırakmadığını, sonuna kadar mücadele ettiğini özellikle pandemi döneminde son dönemlerde gördük. O yüzden 2.5 üste yorumlayacağım. Belki gününde Manchester en az kendisi 3 gol atabilir. Yani pozisyonlu maç olmasını bekliyorum açıkçası. Görüp bakacağız. 1.42'den risk atılabilir gibi geliyor. Aklına mantığına yatanlar tercih edebilirler. Bu maçtaki yorumum bu şekilde olacak. Southampton Leeds United maçı var. Yine ununu elemiş, eleğini duvara asmış iki takım maçı diyebiliriz. Southampton lig bazında 43 puanla 14. sırada, yine Leeds United'da 53 puanla 10. sırada yer alıyor. İki takım maçlarına baktığımızda son dönem zevkli maçlar izlettiler diyebiliriz açıkçası. Hem Southampton hem Leeds United.
3-1 iki tane galibiyeti var kendisi aslında Southampton'ın Fulham ve Crystal Palace karşısında. Yine Leeds United'ın da Burnley deplasmanında ve Tottenham kendi sahasında Tottenham'ı ağırlamıştı. 3-1 ile geçmişti. Yani iki maçında da gayet pozitif futbol oynadıklarını, hücum futbolunu tercih ettiklerini gördük. O yüzden hani yine saat 20'de belki televizyon karşısına geçip izlediğinizde bu maçı da iki takımın da çok çirkin futbol oynamayarak, futbolu çirkinleştirmeyerek rahat bir konumda bulunmuş olmalarından dolayı pozisyonlu bir maç geçebilir diye düşünüyorum. Biraz becerikli olmaları durumunda da rahat bir şekilde karşı gol var gelebileceğini düşünüyorum. Böyle bir maç bekliyorum. Tabii ki de futboldur. 10 pozisyona girer, 20 pozisyona girer atamaz ama benim tercihim bu yönde olacak. Karşı gol var denenebilir yönde olacak. Ha şunu söyleyeyim, az önce dedim ya bülten başında. Dar bülten olmasından dolayı, bu maçlar olmasından dolayı bu maçları yorum yapıyoruz arkadaşlar. Yoksa mesela geniş bülten olsaydı, birçok maç olsaydı ben bu maçları seçer miydim? Hangisini seçerdim? Sanırım hiçbirini de almazdım yani, o şekilde söyleyeyim sizlere. Ama yine bu dar bültende düşük bütçeli yapacağınız kuponlarda değerlendirebileceğiniz maç olarak görüyorum bunu da. Diliyorsanız tercih edebilirsiniz. Hatta böyle biraz çok daha düşük mislerleri yüksek denemek isteyenler ilk yarı 1.5 üst, 1.95, maç sonu 3.5 üst, 1.85 gibi riskli olsa da bu tercihlere de belki yönelebilirsiniz diye düşünüyorum. Aklına yatanlar da bu maçı bu şekilde değerlendirebilirler. Çok sakat ve cezalı kısımlarına girmedim. İddiasız takımların maçlarında aşırı derecede bunları irdelemek gerekmez diye düşünüyorum. Çünkü burada önemli olan sakat cezalı değil, takımların hangi mantaliteyle sahada olabilecekleri yönündedir. Özellikle Premier Lig'deki iki maçı bu şekilde yorumladım. Evet, Antalyaspor Beşiktaş 22.45'te Türkiye Kupası finali var. Tabii yani ben aslında bu maçın ligler bitmeden önce oynanması tarafındaydım. Şampiyonluğu kazanmış bir takımı kupa finaline ne kadar çok motive edebilirsiniz? Yani olabildiğince olacaktır Beşiktaş. Tabii ki de çifte kupayla sezonu illaki kapatmak isteyecektir. Sergen Yalçın'ın yine bugün basın toplantısında yapmış olduğu açıklamalar bu yönde. Ama tabii ki de bir lig performansı kadar belki bir performans bekleyemeyiz onlardan ki bu kısıtlı kadrodan dolayı, çok sık maç trafiğinden dolayı özellikle son dönemde Beşiktaş'ta da futbol açısından önemli düşüş sergilemiş oldular ki Göztepe karşısında da yine önemli bir efor sarf ettiler. Antalyaspor cephesine bakarsak lig maçlarındaki performansıyla da onları bu maç bazında kıyaslamanın çok doğru olmayacağını düşünüyorum. Çünkü onlar kafalarında ligi haftalar öncesinde bitirmişlerdi. Belki de tüm konsantrasyonları kupa finali yönündeydi. O yüzden yani iki takımı da çok fazla ligdeki motiveleri kadar bu maçta final maçında karşılaştırmayız gibi geliyor. Bu yönden ben Antalyaspor'u da belki kupayı alma yönünde şansı olabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki de iki takımı kağıt üstünde karşılaştırdığınızda maçın açıkça favorisi Beşiktaş'tır. Ama yani şöyle yorumlamak istedim arkadaşlar. Kupa finalleri ya da finaller genel itibariyle çok pozisyonlu ya da hani böyle işte takımların çok fazla risk aldığı maçlar değildir. İki takım da özellikle işte 0-0'da gittiği sürece az riskle işte bulabileceği bir golün peşinde falan olurlar öncelikle ama ben burada yani ne alabiliriz, ne oynayabiliriz çok düşündüm açıkçası bu maçta. Yani defalarca işte yazdım, çizdim, karaladım bir şeyler ama sonucunda şöyle bir oran var.
İlk yarı bir golün oranına güzel bir şey açmışlar. 1.37 gibi bir oran açmışlar. Yani 1.40 civarı oran bir golü ilk yarının. Bence risk atılabilir bir tercih gibi duruyor sanki ilk yarıdan bir gol. Yani böyle bir şeye gidebilirsiniz ama taraf bahis istiyorsanız evet ben de sizler gibi Beşiktaş'ın açıkçası kupayı alabileceğini, kağıt üstünde favori olduğunu düşünüyorum. Ama illaki taraf bahisine gidecekseniz de, yani bu maça taraf bahisi alacaksanız da belki maçın 5-10 dakikasını izleyip iki takım hakkında da bir fikir, bir şeyler çıkartıp o şekilde oynamanızı da tavsiye edebilirim. Nacizane taraf yönünden tercihim bu şekilde olacak. Fikrim bu yönde, diliyorsanız değerlendirebilirsiniz diyelim. Evet, idealinden yorumladığımız şekilde kuponlar oluşturacak olursak arkadaşlar şöyle hemen bakalım. Bu arada beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Gerçekten videomuza çok güzel ilgi gösteriyorsunuz. Önemli ölçüde beğenileriniz geliyor. Yani ciddi anlamda YouTube algoritmalarında izlenme sayısına göre atılan beğeniler çok fazla videolarımıza. Yine bu videomuza aynı şekilde beğeni gönderirseniz, bizleri memnun ederseniz en azından video çekebilmemiz açısından bizleri daha fazla motive eder diye düşünüyorum. Ediyor da yani. Yine bu dar bültende bu videoyu çekmek istedim bu yönde arkadaşlar. Tabii kazanırız, kaybederiz. Her zaman buradayız. Bu mantaliteyle, bu felsefeyle yola çıktık. Sizler diyorum her zaman aklınıza yetiyorsa değerlendirin. Mutlaka son kararı sizler verin. Kendi tercihleriniz de çok önemlidir bu bağlamda. Altınordu Samsun maçının 0-2 çifte şansını idealinden şöyle deneyelim bakalım. 0-2 çifte şansı olarak alırsak Manchester United Fulham maçında 2.5 üst olarak değerlendirirsek, Southampton Leeds United maçında karşı gol var olarak bir tercihte bulunursak üçlü kombin yaklaşık 2.40 oran getirmiş olur. Aklınıza yatıyorsa böyle bir kombinle değerlendirme yapabilirsiniz. Beşiktaş maçı için, yani Beşiktaş'ın ilk yarıdaki bir golünü almaya değer görürseniz yine bunu kombinleyeceğiniz aslında bu maçlar arasında dilediklerinizi yine seçebilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanına alabileceğiniz idealinden bir kombin belki Southampton Leeds United karşı gol var olabilir. Böyle bir tercihle yine bir kupon da oluşturabilirsiniz ya da bu tercihin yanına diğerlerini de ekleyebilirsiniz. Bakın ben söyledim, analizlerimi yaptım. Oran riskinize göre yine söylediğim maçları değerlendirirken yüksek oranlarına da gidebilirsiniz. Bu şekilde de değerlendirmeler yapabilirsiniz. Aklınız, mantığınız neyi alıyorsa, nasıl oluyorsa diyelim. Bizim yapmış olduğumuz analizler, yorumlar, tahminler bu şekilde olacak. Umarım şans bizden yana olur ve güzel bir salı günü hep beraber geçiririz diyelim. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.